İzleyicinin kafasına soru işareti bırakmamak adına şu soruyu sorayım.
Tabii.
Gelen sorulardan bir tanesini seçip, kurumlar doğrudan sigorta şirketine değil de bir reasürans şirketine başvurabilir mi? Size başvurabilir mi sigorta yaptırmak için? Böyle bir şey yok.
Yok, sigorta şirketleri üzerinden. Evet.
Çünkü siz sigorta şirketlerini sigortalıyorsunuz zaten.
Evet, aynen öyle.
Şimdi Selma Hanım, soru şu. Ben çok kısa söyleyeyim, eminim detaylı açıklayacaksınızdır. Şimdi Rusya ile Ukrayna arasındaki savaştan dolayı biz bir müddettir Rusya'da bekleyen özellikle gıda içerikli olan ayçiçek yağı ve hububat içerikli gemiler maalesef Rus limanlarında bağlı kaldı, çıkamadı savaştan dolayı, savaş bölgesi olduğu için. Fakat o gemiler yola çıktı ve geldiler. Bu gemiler duyuma göre de sizin sayenizde yola çıktı diyeyim. Bundan sonrasını siz tamamlayın. Nasıl oldu ve başka daha detay var mı?
Öncelikle teşekkür ediyorum sorunuz için. Hani benim sayemde demeyelim de ortak bir aklın, evet teşekkür ediyorum ama tabii ki hani bir ortak bir akıl var burada.
Türk Reasürans'ın sayesinde.
Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Bütün krediyi kendimizin üzerine almamak adına tabii. Aslında şöyle Noyan Bey, hani bu konu üzerinde birçok insan konuştu. Konuyu ilk ağızdan tabii hiçbir zaman hani anlatmadık şu aşamaya kadar. Biraz da bunun sebebi hani bu konuların belli bir mahremiyeti var ve bu mahremiyet sebebiyle de hani ülkemizin, devletimizin de dış işlerinde bir son derece olumlu bir duruş sergiliyorlar bu anlamda da. Dolayısıyla da her anlamda bu tavrı etkileyebilecek olduğunu düşündüğümüz konularda makro bir çerçevede konuşmayı birazcık tercih ediyorum ben.
Peki.
İşin açıkçasını söylemek gerekirse. Şöyle, Özel Riskler Yönetim Merkezi ile ilgili ben küçücük bir açıklama yapayım müsaadeniz olursa. Özel Riskler Yönetim Merkezi, evet bizim yöneticisi olduğumuz bir kurum haline geldi. Geçen sene de bir tüzel kişilik kazandı. Özel Riskler Yönetim Merkezi aslında daha çok piyasada sigortacılık sektörünce finansal ürünler konusunda uzmanlaşmış gibi her ne kadar görünse de kurum tüzel kişilik kazandığı esnada kanuna bir madde eklenerek, aslında geçmişte bu kanun maddesi sigortacılık kanununda çalıştırılmış bir maddeydi özellikle hususlar söz konusu olduğunda. Aslında orada akılcı yapılan şey o maddenin Özel Riskler Yönetim Merkezi'nin kuruluş kanununa eklenmesiyle beraber ondan yararlanılarak alınan bir aksiyon diyebiliriz baktığınız zaman.
Madde ne?
Madde de böyle özellikle durumlarda, savaş gibi durumlarda, harp gibi durumlarda bir şekilde Özel Riskler Yönetim Merkezi'nin devreye girerek burada risk taşıyıcı pozisyonu alması ve bir sigorta şirketi gibi bir pozisyon alması diyebiliriz.
Tamam.
Bu ürünlerin evet gelmesiyle ilgili aynen öyle.
Burada da o pozisyonu aldınız herhalde. Nasıl oldu o iş? Yani siz herhalde o gemilere, şimdi bir kere şöyle izah edelim. Muhtemelen zaten savaş bölgesi olduğu için buraya dünyanın hiçbir yerinde Türkiye'ye dair sigorta bulunamıyordu.
Birinci durum bu zaten herhalde ve siz artık orada mı devreye girdiniz?
Evet, tabii ki biliyorsunuz global reasürans şirketleri belli noktalarda buralara teminat verme hususunda çekinceleri oldu. Çok net bazı hususlarda net tavır sergilemeseler bile ortada bir muğlak bir durum oluştu. Bu muğlak durum sonucunda da bir takım operasyonlar yapılamadı. Ama tabii bu operasyonlar ülkemiz için çok kritik olan, ticaretimiz açısından kritik olan hususlarda, özellikle gıda alanında. Dolayısıyla biz o noktada devreye girerek bu gemilerimizin gelmesini sağladık. Bu noktadan sonra da diğer taraflarda da, diğer alanlarda da aslında baktığınız zaman işte havacılık olsun, yine aynı şekilde armatörlerimizin de bir takım belli limanlara gidebilmelerini sağlamak amacıyla, ticaretin devamını sağlamak amacıyla, ama tabii ki bunlar hep ülkenin gerçekten ihtiyaç duyduğu anlamda ürünleri getirmek ve o ticareti devam ettirmek adına bu sigortayı şu anda ÖRYM yapıyor.
Şimdi şöyle anlıyorum, yani siz bir sigorta teminatı verdiniz.
Doğru.
Rusya'daki bu bekleyen gemiler kamuoyuna yansıdı. Onun ismi kullanmakta bir beis görmüyorum. TMO'nun gemileriydi bunlar. Ya TMO'nun mallarıyla dolu olan gemilerdi. Siz bunlara bir sigorta teminatı verdiniz ve geldi.
Evet.
Şimdi bundan sonra da yine savaş nedeniyle sigorta yapılamayan alanlarda Özel Riskler Yönetim Merkezi devreye girip sigorta yapacak diye anlıyorum. Bu herhalde Türk Hava Yolları, işte bütün ticari, gemi ticari, bunlar dahil anlamında mı söylüyoruz?
Tabii ki talep geldikçe biz bunları değerlendiriyoruz. Bunlar sadece kamu kuruluşları olmayacak. Yarı kamu, özel sektöre de tabii ki destek vereceğiz.
Ha, özel sektörde.
Çünkü onlar bizim ekonomimizin bir parçası nihayetinde. Dolayısıyla şu aşamada dün Ulaştırma Bakanlığımız Deniz Ticaret Odası'na bir sirküle yaptı. Arka tarafta bunun tabii ki ben böyle çok genel konuşuyorum ama çok ciddi bir çalışma var.
Tahmin edebiliyorum.
Teknik bir çalışma var arkasında. Ciddi anlamda bir hazırlık var nihayetinde ve ilave olarak da ÖRYM'nin bir yönetim kurulu da var aynı zamanda. Onlar da çok değerli kişilerden oluşuyor. Dolayısıyla ortak bir akılla süreci yönetmeye çalışıyoruz.
Yani sigorta krizini ÖRYM sayesinde aşıyoruz diye bir başlık atabiliriz gibi geliyor bana. Doğru mu?
Doğrudur.
Peki şöyle sorayım. Bunun arkasındaki finansör kim? Yani ben finansörü amiyane tabir olarak kullanıyorum ama herhalde birisi bu sigorta teminatının arkasında teminat olarak duruyor, değil mi? Bu devlet midir? Hazine ve Maliye Bakanlığı mıdır? Kimdir? Siz misiniz? Yurt dışına reasürans mı alıyorsunuz?
Yok, zaten kanundaki madde son derece açık. Sigortacılıkta 33A maddesinde çok net orada belirlenmiş. Hazine ve Maliye Bakanlığımızın desteğiyle yapıyoruz bunu. Ve
Ha, Hazine ve Maliye Bakanlığı desteğiyle yürüyor.
desteğimizle yapıyoruz bunu. Evet.